Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın siyasi parti temsilcileri, il yöneticileri, sivil toplum örgütü yöneticileri, değerli meslektaşlarım ve diğer misafirlerimiz, basın mensupları ve emniyet mensupları, 14 Mart Tıp Haftası etkinlikleri içerisinde anıta çelenk koyma törenine hoş geldiniz. Şimdi tören gidişatını söyleyeceğim. Çelenk koyma, saygı duruşu, İstiklal Marşı, ondan sonra da konuşmaları bilahare yürüteceğiz. Evet. Şimdi çelenk koyma töreni için Tekirdağ
Tabip Odası Başkanı.
Tabip Odası yöneticilerini davet ediyorum. Evet, şimdi saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Murat, dikkat. Evet. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Evet, eski valilik önünde şu anda.
Evet. Şimdi konuşmalarını yapmak için, günün anlam ve önemini belirten konuşma yapmak için Tekirdağ Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gamze Varoğlu kürsüye davet ediyorum.
Oo, tebrik ederim. Tebrik ederiz, tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Merhabalar. Çok değerli misafirlerim, sevgili meslektaşlarım. Bugün sizlerle bu soğuk havada burada bulunmak çok onur verici. Hep bir arada olmak gayesiyle sözlerimi açıyorum. Aslında biliyorsunuz Türkiye'de çağdaş tıp eğitiminin başlangıcı 14 Mart günü ve 14 Mart 1827'de Tıbbihane-i Amire adlı tıp okulu açılıyor. O yüzden aslında 14 Mart, 14 Mart yani çağdaş tıp eğitimiyle ilgili. Aslında bizim ülkemizde de her yıl kutladığımız tıp bayramının 14 Mart tarihine denk gelmesinin temel nedeni bu. Modern tıp eğitimine geçiş. O tarihten günümüze ülkemizde tıp eğitiminde çok ciddi gelişmeler yaşandı. Çok sayıda tıp fakültesi açıldı. İçlerinde bizim fakültemizin de olduğu akredite tıp fakülteleri var. Bu yüzden, bu nedenle modern tıp eğitiminin geçmişten günümüze kadar geldiği bu noktadaki gelişim bizler için çok kıymetli. Ama tabii tıp bayramının bambaşka bir özelliği var. Tıp eğitiminin modern tıp eğitimine eğrilmesinin dışında hekimlerin bu ülkede her zaman bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinde yerleri olduğunu anımsatıyor bize tıp bayramı. Çünkü bu ülkede hekimler 1912'den günümüze 1922'ye, Kurtuluş Savaşı'nın biterek Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıllara gelinene dek Daima toplumsal olaylarda önde yer almış, hak hukuk mücadele, vatan millet mücadelesi içinde en ön saflarda olmuş, Çanakkale'de de yaşamlarını feda etmişlerdir bildiğiniz gibi. Bu durum hem eğitimi, hem tıp fakültesi öğretim üyeleri, hocaları hem de öğrencilerini pek çok açıdan etkilemiş. Hekimler daima ülkede öncü olmuşlardır. İlk tıp bayramı kutlamaları da İstanbul'un işgali sırasında olmuş. Tıbbiye İngiliz askerlerinin işgali altındayken sınıfların çoğu İngilizlere verilmiş. Bizim tıp öğrencilerimiz tuvaletlerde tıp eğitimi almaya reva görülürken tıp hocalarının ve öğrencilerinin birlik, birliktelik ve özgürlük mücadelesi o dönemden başlamıştır. Evet, şöyle bir ifade var o tarihten kalan, izninizle okuyacağım. 14 Mart 1919'da İstanbul işgal altındadır. O gün tıp öğrencileri Haydarpaşa'da toplanıp işgali protesto ederler. Tıp öğrencilerinin protestosuna o dönemin hekimleri de katılır. Böylece 14 Mart 1919 bir özgürlük ve bağımsızlık hareketi olarak tarihimizde ilk kutlanan tıp bayramıdır. O günlerden bugünlere geldiğimizde tıbbiyelilerin özgürlük için verdikleri mücadelelerden biri olarak tarihte yerini almıştır tıp bayramları. Büyük törenlerle kutlanmıştır. Evet, günümüzde ise hekimler hala mücadelenin içindeler, yaşamın her alanındalar. O yüzden bugün 14 Mart 2022'de de sabah etkinliğimizde basın açıklamamızı da yaptık. Haklı taleplerimizi yineledik. Hekimlik yapmak istediğimizi söyledik. Sizlere burada olmanız nedeniyle bize destek vermek için bu soğukta bizimle bulunduğunuz için çok teşekkür ediyoruz ve onurumuzla hekimlik yaptığımız nice 14 Mart'lara diyoruz. Tekirdağ Tabip Odası Yönetim Kurulu olarak sizlere teşekkür eder. Tüm meslektaşlarımın tıp bayramını içtenlikle kutlarım.
Bir hekim babası olarak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Kadir Albayrak abimiz de bir şeyler söylemek isterse kürsüye davet edelim.
Değerli Tabipler Odası Başkanım, değerli katılımcılar, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri ve bugün burada olmamızın ana nedeni olan değerli doktorlarımız, sağlık elemanlarımız, 14 Mart Tıp Bayramı hepimize kutlu olsun. Tabii bir demin güzel bir şey söyledi davet ederken bir doktor babası olarak da bir tıp elemanının ne kadar zorla yetiştiğini ve ne kadar meşakkatli olduğunu, ne kadar büyük bir eğitimden geçmesi gerektiğini yakından izlemiş birisi bir Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak zaten tıp elemanlarının her zaman Türkiye'deki etkinliğine ve önemine inanan birisiyim ama bir kez daha gösterdi ki Covid-19 mücadelesinin en büyük kahramanları tıp elemanlarımızdır, doktorlarımızdır. Ben kendilerine bu konuda bir kez daha müteşekkirim, bir kez daha tebrik ediyorum. Ama bundan sonra ne olacaktır? Bakın doktorlarımız her zaman başımızın tacıdır. Böyle hemen doktorlarımızı bir kenara itme şansımız da yok. Sonuna kadar Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak sonuna kadar yanlarında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Ben bayramınızı kutluyorum. Demin Sayın Tabip Odası Başkanımız söylediği gibi daha heyecanlı, daha güzel, daha coşkulu ülkemizin mutlu yarınlarında buluşmak üzere hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Aramızda Sağlık İl Müdürlüğü'nden yönetici arkadaşlarımız da burada, abilerimiz var. Onlar da konuşma yapmak isterse buyursunlar, bir şeyler kendilerini ifade edebilir. Anlamlı günü burada paylaşabilir. Evet. O zaman töreni kapatmadan önce Sayın Milletvekilimiz Candan Yüceer'den gelen mesajı okumak istiyorum. Düzenlemiş olduğunuz etkinliklerde ve anma töreninde yanınızda olamıyorum. Davetinize teşekkür eder, yaşamını yitiren tüm meslektaşlarıma bir kez daha Allah'tan rahmet diler, saygılar sunarım. Evet, çelenk koyma törenimiz ve anma törenimiz burada bitmiştir. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim.